Ben de bu evde yaşamak istemiyorum. Ne yapacağız?
Önce ben istedim. Önce benim istediğimi yapacağız. Sonra senin istediğine bakacağız.
Yalı Çapkını kırkıncı bölüm ikinci fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit, Yalı'daki olayların ardından tamamen farklı bir rotaya yöneldi ve kendisini Kazımların evine doğru yol aldığını buldu. Kazımların yaşam tarzı ve samimi atmosferi, Ferit'i derinden etkiledi. Ayrıca Seyran'a daha fazla alan ve özgürlük tanıdı. Bu da onun için büyük bir değişimdi. Ferit, bu yeni düzene çabucak adapte oldu. Ancak Seyran, Ferit'in Kazımlara bu kadar hızlı entegre olmasından endişeliydi. Bu ani değişim, Yalı'daki dengeleri altüst edebilirdi ve Seyran, bu karmaşıklıkla başa çıkmak için hazırlıklı olmak istiyordu. Nükhet, yaşananların etkisi altında Kaya ile özel bir konuşma gerçekleştirdi ve onu Kazımların evine getirdi. Bu yeni düzen içinde, Nükhet ve Kaya da kendi rollerini bulmaya çalıştılar. Ferit ise bu yeni düzene uyum sağladıktan sonra Talih ile ilk seansına başladı. Ancak seans beklenmedik bir gelişme ile sarsıldı. Bu da Ferit'in geleceğe dair düşüncelerini yeniden gözden geçirmesine neden oldu. Ferit, gelecekteki planlarını şekillendirmeye çalışırken, Halis ile özel bir görüşme yapmak için Yalı'ya geri döndü. Ancak Halis'in kararlı tutumu Ferit'i şaşırttı ve bu durum, Yalı'daki tüm sakinleri etkileyen büyük bir değişime yol açtı. Yalı'daki ilişkiler ve olaylar daha da karmaşık bir hal aldı ve herkesin geleceği belirsizdi. Yalı Çapkını dizisini sevenler ve kesinlikle bitmesin diyenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.